Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tavşan TV'den Aslan. Evet, benim açılışımı yapmamı beklemiyordunuz. Ama bakın arkadaşlar, şimdi açacağımız şey, onu en son söyleyeyim. Şimdi yanıma gelecek objeyi, hatta yanıma objemiz gelsin. Evet arkadaşlar, araba konusu oldu mu? Bekleyemiyorum, geliyorum. Yalnız bu araba biraz değişik. Arkadaşlar şu dil kısmı ve göz kısımlarını keseceğiz kesinlikle. Çok kötü duruyor. Yani kapatacağız. Arkadaşlar bu araba konusunda dayanamıyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte araba açacağız. Araba açacağız arkadaşlar. Açması için yöneticimiz Almine'ye bağlanıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay, pardon arkadaşlar, kameramız biraz düşüyor da tutacağı bulamıyoruz. Of. Evet, bekleyin bir dakika arkadaşlar. Ay, çok uzadı bu videoda boş yere ha. Evet arkadaşlar, bugün artık arka planımızı alalım. Aslan'ın dediği gibi sizlerle birlikte araba açıyoruz. Hemen başlayalım. İlk bir arabamızı inceleyelim. Açınca bol bol inceleyeceğiz de siz şöyle bir hızlıca bakın. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bakın, Eileen Mystery Car. Evet arkadaşlar, bunlar BİM'e gelmiş. Çok güzel ürünler. Arkadaşlar bir sürü böyle nasıl desem makyaj masası gelmişti. Ondan sonra neydi onun? Bebek arabası gelmişti. Ben çok beğendim açıkçası. Bu arada hazır BİM'de demişken BİM'e arkadaşlar bir ton balığı gelmiş. Ton balığı seven arkadaşlarım için söylüyorum. Şirinlerle içinden şirinler sevgisi çıkıyor. Evet, arabamızı inceleyelim. Bir tane iLily yazısı var kenarda. Bu öbür kenarında da var. Gözleri, ağzı. Sanırım gözleri ve ağzını silmeyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen iLily yazıları var iki tarafta da. Arka tarafta ışık kısmı. Gözü, ağzı. Sonra kornası falan var arkadaşlar. Tekerlekleri gayet güzel gidiyor. Ben bunu videolarımda kullanırım. Bir de iLily sanırım bebeğimizin adı. Çünkü bizim o tarafa gelenlerin hepsi sarı saçlıydı ve iLily yazıyordu. Sanırım bu kızımızın adı iLily. iLily misin sen? Sanırım adını mı bilmiyorsun? Evet, adımı unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar, adını unutanlar var mı? Şaka şaka. Arkadaşlar bizim iLily'yi unutmuş işte. Ay, çok zor oldu. Arkadaşlar bu arada asla demir değil burası. Kesmek için kolay.
Naylon gibi bir şeyle kaplanmış işte arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ya. Oh, sonunda çıkarabildim de ilk şunu çıkarmak istiyorum açıkçası. Çok acıttı. Ah, elim acıdı. Arkadaşlar. Evet, çıktım. Arkadaşlar çok güzel bir koltuk deseni. Ben bunu minişlerde kesinlikle kurtarırım, kullanırım. Ay Lili arkadaşlar, ayakkabısız beni çok umutsuzluğa uğrattı. Zaten sahte bebekler hep böyle olur. Kıyafeti deseniz. Tek eteği bir işe yarıyor. Onu da üst kısmını kesip ve minişlerime falan etek yapabilirim yani. Dönüştürme videolarımız da olabilir. Kesinlikle dönüştürme videolarımı izleyin. Saçında küçük bir toka var Aileliciğinin. Bizim. Evet arkadaşlar. Aslan gelir misin? Geldim. Bizim için arabayı dener misin şöyle bir? Arkadaşlar bu arada ekran biraz mor gösteriyor sanırım. Evet, öyle olabilir. Güneş yok ya şimdilik. Evet Aslan, hiç gözükmesen de ailecek bu arabaya 4, 5, 6 kişi sığabilirsiniz. Evet, aynaları ayarlayabiliyorum. Yalnız bir hatamız var. Üst kısımda ayna yok. Üst kısımda ayna olmadan ben arkamı nasıl göreceğim? Şöyle bakıp böyle mi göreceğim yani? Bence saçmalamışlar. Olsun, zaten oyuncaklarda detay detay yapmalarına gerek yok tatlım. Hemen de sinirleniyorsun. Evet arkadaşlar, aileli bebeğimizi ve arabasına. Aslan bir çıkar mısın? Bu senin araban değil şu an. Ama ya hani bizim olacaktı? Minişlerin olacak ama aileyle satın alacağız bunu. Aileli konuşmayı sana bırakıyorum. Arkadaşlar. Ya hayır, kapanışı ben yapacağım. Kapanışı yapmayacak o. Konuşacak. 5 dakika olmuş. 5 dakika 43 saniye. Evet arkadaşlar, ben bu Aileli arabasından çıkan Aileliyim. Gerçekten kullanışlı bir arabadır. Arkadaşlar ben bu Aileli'yi arabamı minişler dünyasına devrediyorum. Yuhuu! Aslan bağırma. Evet arkadaşlar, ve kapanış için Aslan'ı buraya davet ediyoruz. Evet arkadaşlar, arabamla birlikte o minişlerin arabası. Uf, tamam ya, çok uzattık. Arkadaşlar arabam, yani minişlerin arabası çok güzel. Dönüştürme videolarımızı lütfen rica ederek izleyin. Rica ediyoruz, izleyiniz. Kanalımıza abone olup like atın. Tüm videolarımızı baştan sona izleyin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.